Hazırlanan puantajların personellere iletilebilmesi için Bordro Yazdır F12 butonuna tıklanır. Açılan ekranda işlem tipi olarak seçilen firma, seçilen firmanın alanında tüm şubeleri seçenekleri tercih edilir. Rapor tipi alanından hazırlanmasının istenilen rapor seçilir. Örnekte ücret pusulası seçilmiştir. Her personelin ücret pusulasının ayrı sayfalarda alınabilmesi adına yazdırma ayarları kısmında bulunan iki ücret pusulalarını, bordrolarını, puantaj cetvelini aynı sayfaya dök seçeneği pasif hale getirilir. Son olarak Göster F12 butonuna tıklanarak ücret pusulaları görüntülenir. Aynı sayfada yer alan bordro yazdırma ekranından standart bordro, bordro, puantaj cetveli ve ücret pusulası gibi farklı rapor seçenekleri de alınabilir. Aynı zamanda ekranda yer alan Excel'e aktarım F11 butonu aracılığıyla istenilen bilgilerin içerdiği bir Excel dokümanı da oluşturulabilir. Bu işlem için şablon adı alanına oluşturulacak şablon için isim yazılır. Tüm alan bilgileri kısmından istenilen başlıklar seçilir ve ok tuşuyla şablon alan bilgileri alanına aktarılır. Ardından şablonu kaydet F2 ve Excel'e çıkar yazdır F12 butonlarına tıklanarak rapor Excel formatında bilgisayara kaydedilir.